Yükseköğretim Planlama, Denetleme, Akreditasyon ve Koordinasyon Kurulu Başkanı Sayın Profesör Doktor Hüseyin Gökçekuş'u konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Now, the chairman of the Higher Education Planning, Supervision, Accreditation and Coordination Committee, Professor Doctor Hüseyin Gökçekuş, will deliver his speech.
Sayın Başbakanım, Sayın Cumhurbaşkanım, Kırım Tatar Meclisi Başkanı, bakanlarım, milletvekilleri, çok değerli Günsel ailesi, sevgili meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, değerli katılımcılar, basınımızın güzide temsilcileri. Çok kısa bir süre önce Günsel ailesinin Ulu Çınarı Sayın İrfan Günsel'i, İrfan amcayı kaybetmenin derin üzüntüsünü birlikte yaşadık. Ona bir kez daha Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Bugün ise Günsel ailesinin mutlu ve gururlu bir günü. Bu kez sevinç ve gururlarına ortak olmak için buradayız. Bildiğiniz gibi otuz yedi yıl önce Günsel ailesi K K T C yaşayan gençlerin iyi bir üniversiteye gidebilmelerine olanak sağlamak adına dershanecilik ile eğitim faaliyetlerine başlamışlar. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ise Yakın Doğu Üniversitesi'ni kurarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yükseköğretim faaliyetine önemli katkılar sağlamışlardır. iki bin on üç yılından itibaren ise halen ülkemizde YÖK ve YÖDAK tarafından tanınan on iki üniversite arasına ikinci bir üniversiteyi katmayı başarmışlardır. Atılan bu adım yirmi yıldır uluslararası denizlerde seyreden, gemilere kaptan yetiştiren Yakın Doğu Üniversitesi bünyesinde bulunan Denizcilik Fakültesi'nin tüm donanımını ve güçlü eğitim kadrosunu yeni kurulan Girne Üniversitesi'ne devretmesiyle atılmıştır. Aslında devredilen sadece bundan ibaret değildir. Yakın Doğu Üniversitesi'nin kuruluşundan bu yana elde edilen tüm tecrübeler de bu yeni üniversiteye aktarılmış oluyor. İki yıldan az bir süre içerisinde Girne Üniversitesi bu anlamlı günde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun otuz iki, otuz ikinci yıl dönümünde kendi binalarına kavuşuyor. Daha da önemlisi Girne Üniversitesi bünyesinde bir yıl içerisinde faaliyete geçirmeyi düşündüğü yeni bölüm ve fakülteleriyle hastanenin de temellerini bugünden atıyor.
Bu kadar kısa süre içerisinde ülkenin tartışmasız en önemli unsurları haline gelmiş üniversitelerimiz konusunda yüksek öğretim alanındaki katkılarından dolayı başta Sayın Doktor Suat Günsel olmak üzere tüm Günsel ailesini bir kez daha kutluyor, YÖDAK Başkanı olarak teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Başbakanım, değerli konuklar, kırk yıldan az bir sürede gelinen noktada üniversitelerimizde okuyan öğrenci sayısının seksen bini aşmış olması kadar yüz otuz farklı ülkeden gelen öğrencileri ile sunduğu uluslararası yapı göğsümüzü kabartmaktadır. Direkt uçuşların olmadığı, Türkiye dışında siyaseten tanınmayan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bugünlere kolay gelinmemiştir. Başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Yükseköğrenim Kurumu'nun katkılarını bir kez daha hatırlatmak isterim. Tabii ki en büyük takdir ve teşekkür üniversitelerimizin. Onu üniversitelerimiz hak ediyor. Bir taraftan altyapılarını tamamlayıp güçlendirir, güçlendirirken diğer taraftan kaliteli öğretim elemanlarını kadrolarına katmak mücadelesi vermişlerdir. Çok şükür bugün çok sayıda üniversitemiz altyapıları, modern kampüsleri ve sundukları sosyal, kültürel ve sportif olanakları ile dünyadaki birçok üniversiteyi kıskandıracak noktadadır. Daha da önemlisi tüm üniversitelerimiz kalite konusunda ortak bir bilince varmış olup gerek kurumsal gerekse program bazında yurt dışı akreditasyon kurumları tarafından akredite olmaktadırlar. YÖDAK olarak bizler de üniversitelerimiz ile işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yükseköğretim Strateji Belgesi ve Eylem Planı'nı hazırladık. YÖK-YÖDAK ortak denetimiyle ilgili çalışmalarımız büyük bir hızla sürüyor. Güney Kıbrıs'la ilk kez bir anlaşmaya bu kadar yaklaştığımız bir ortamda Avrupa Birliği uyum çalışmalarında ciddi yol kat etmiş durumdayız. Kısaca YÖDAK ve üniversitelerimiz olarak iyi yoldayız. Kısa sürede çok yol kat ettik. Ülke yükseköğretimine bugüne kadar katkı koyan herkese huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Güçlü ve güvenli bir gelecek için bu konuda yapacak daha çok işimiz var. Bunu hep birlikte başaracağız. Saygılarımla.
Evet, konuşmalarından ötürü Sayın Profesör Doktor Gökçekuş'a da teşekkürlerimizi sunuyoruz.